Evet, şimdi omurgalılar şubesiyle devam edelim. Omurgalılar. Omurga nedir? Sinir şeridi sırttan geçer. Omurgasızlarda karından geçiyordu. İşte şu an gördüğümüz gibi şu bölgeden kuyruk sokumuna kadar olan bölgemizde omurgamız var ve bu sinir şeridi sırttan geçmekte. Bütün omurgalılar için bu geçerli. Bütün omurgalılar için geçerli olanları şuraya yazalım. İç iskelet kemik artı kıkırdak yapılıdır. İstisna bir canlımız var, köpek balığı sadece kıkırdaklıdır ömrü boyunca. Bütün hepsinde kapalı dolaşım görülür omurgalılarda ve bir kalp yapısı mutlaka vardır. Böbrek mutlaka var. Ayrı eşeyliler, yani cinsiyet ayrımı var demektir bu. Hermafrodit değillerdir. Mesela toprak solucanları hem dişi hem erkek gibi aynı canlıdan sperm ve yumurta çıkışı gözlenirken omurgalılarda böyle bir durum yoktur. Ya dişidir bir birey ya da erkektir, ya yumurta oluşturur ya da sperm oluşturur. Kapalı dolaşım, böbrek, ayrı eşeyli olduğunu söyledik. Omurgalılarda genel özellikler bunlar. Şimdi biz bu omurgalıları 5 grupta inceleyeceğiz. Bu incelediğimiz her bir grup şubeden geldiği için sınıf olarak isimlendirilecek. Şimdi birinci sınıfımız bu durumda balıklar. Arkadaşlar balıklar sucul canlılar, sudaki oksijenle yaşayan canlılardır. Yaşam ortamı su. Yaşam ortamı su. Tatlı su göller, akarsu veya tuzlu su denizler. Derileri pulludur. Balıklar geceleri parlıyor biliyorsunuz. Parlak parlak pulları var. Bu pullardan özellikle kendilerini tuzlu sudan korumaya çalışıyorlar. Tuzlu suda yaşayanlar belli bir nebze koruma sağlıyorlar. Solungaç solunumu vardır. Solungaç solunumu var. Yani sudaki oksijeni difüzyonla alabiliyorlar. İç iskelet kemik veya kıkırdaklı olabilir. Ömür boyu kıkırdaklı kalan bir balığımız var. Yani genelde omurgalılarda embriyo döneminde kıkırdak olan iç iskelet büyüdükçe kemikleşir. Hani biz deriz ya çocukların kemikleri daha yumuşaktır gibisinden. İşte ömür boyu kıkırdaklı olan bu iskelet köpek balığında istisna olarak gösterilir. Boşaltım atıkları NH3 yani amonyak şeklindedir. Çünkü suda yaşadıkları için bol suyla atım yapabilirler diğer canlılara oranla ve hemen bazı türleri ağızlarını açıp suyu içerekten tekrardan alabilirler. Tatlı su balıklarının su içmesine gerek yok. Onlar zaten tatlı suda yaşadıkları için bol bol su içlerine girdiği için ekstradan içmelerine gerek yok. Ağız ve anüs arası ki biz artık bu canlılarda anüs değil kloak diyoruz. Yani iki açıklıklı sindirim sistemi gözlenir ki bütün omurgalılarda ağızdan başlayaraktan son çıkışa kadar bu şekilde bir sindirim sistemi gözlenmekte. Kapalı dolaşım demiştik. Şimdi kalpleri iki odacıklı ve kirli kan barındırır. Kirli kanı şöyle tırnak içine aldık. Balıklar arkadaşlar soğukkanlı canlılardır. Buradaki soğukkanlı dediğimiz kavram böyle hani heyecanlanmama anlamında değil. Soğukkanlılık burada çevre ısısıyla vücut ısısının değişmesi anlamında kullanılan değişken ısılı canlılardır. Şimdi balığın kalp yapısını hemen çizerekten gösterelim. Şu şekilde. Balığın kalbine burada vücuttan kirletilmiş kan girdiği için balığın kalbi kirlidir. İki odacıklıdır. Kulakçık ve karıncık olmak üzere tam bir ayrım yoktur arasında. Balığın kalbinden çıkan kirli kan şu bölgedeki solungaç denilen yapılarda temizlenir. Temizlenen kan yine vücuda gönderilir ve kirletilerekten tekrardan kalbe geri gelir. Bakınız burada temizlenmiş kanın kalbe geri dönmesi diye bir durum yok ki biz buna dolaşımda daha iyi öğreneceksiniz. Küçük kan dolaşımı deriz. Balıklarda böyle bir şey yok. Küçük kan dolaşımı yoktur arkadaşlar. Özellikle bütün canlıların burada kalp yapılarını çizeceğiz. Bunlara da dikkat edeceğiz. Sorular da bol bol gelmekte. Şimdi balıklar bitti. Hemen kurbağalara geçeceğiz. Şuradan itibaren silelim. Bütün kurbağaları da buradan devam edelim. Kurbağalar da yine balıklar gibi benzer özellikler taşıyor. Örneğin onlar da suda yaşıyorlar ama karaya çıkış yapmış durumdalar artık. Hem karasal hem sucul canlılardır. Aynı zamanda kurbağalar başkalaşım geçirdikleri için de çift yaşamlılar olarak ne yaparlar? İsimlendirilirler. Başkalaşım geçiren diğer canlı grubu omurgasızlardan eklem bacaklılardı. Tırtılın kelebek olmasını orada örnek vermiştik. Hemen kurbağalardan devam edelim. 2 numaralı sınıfımız kurbağalar.
Bu grupta kurbağaya yakın olan bir canlı semender ve diğer kurbağa çeşitlerini göreceğiz. Bunlar da özellikle kurbağalarda larva evresinde solungaç solunumu var. Yani bir nevi balık gibi. Fakat kurbağa büyüdükçe ve erginleştikçe deri artı akciğer solunumu gözlenmekte. Burada deri solunumunun ağırlığı sizce ne kadardır? Bayağı bir fazla arkadaşlar. Deri solunumunun ağırlığı %60, akciğer solunumunun ağırlığı %40. Neden bu kadar az akciğer solunumu? Çünkü akciğerin içinde gaz değişim yüzeyi yetersiz. O yüzden de deri solunumuyla bunu yapmak zorunda. Peki madem deri solunumu yapıyor, o zaman derisinin özelliği nasıl olmalı? İnce, nemli deri, yani bol mukuslu deri. Bu mukusu yapan hangi hücrelerdir? Golgi barındıran, yani organel düzeyinde de Golgi soru olarak karşımıza çıkacak. İnce nemli deri, mukus salgılar ve bu mukusu da Golgi aygıtı salgılar. Kurbağalarda dediğimiz gibi çift yaşam var. Başkalaşım geçirirler. Bunu da bu şekilde yazalım. Başkalaşımın diğer adı metamorfoz geçirirler. Şimdi akciğerlerini söyledik. Boşaltım atıklarından bir bahsedelim hemen. Boşaltım atıkları üre şeklini almıştır. Sorularda, tablo sorularında dikkat edelim bunlara. Kurbağaların kasları, özellikle arka bacak kasları çok gelişmiştir. Arka bacakları kaslı. Bu sayede kurbağalar iyi birer zıplayıcıdırlar. Kurbağaların kalplerinden hemen bahsedelim. Bakın evrimsel olarak kalp gelişme gösteriyor şu anda. Kalpleri 3 odalıdır ama içlerinde bu kez kirli kan yoktur. İlk kez küçük dolaşım gözlendiği için bu durumda kalplerine temiz kan ve kirli kan beraber bulunduğu için karışık kan diyeceğiz. Kalplerinde karışık kan var. Yani aortlarından vücuda pompalanan kan karışık nitelikte. Balığa oranla daha temiz. Şimdi hemen bir kurbağa kalbi gösterelim şematik olarak. Arkadaşlar buradan kirli kan gelmekte. Buradansa temizlenmiş olan kan gelmekte. Ve burada bu ikisi birbirine ne yapmakta? Karışmakta. Kurbağanın aortundan da balığa oranla daha temiz karışık kan çıkmakta. Ve yine doğal olarak soğukkanlıdır.
Değişken vücut ısılıdır kurbağalarda tıpkı balıklar gibi. Ve yine kurbağa ve balıkların bir ortak özelliği de dış döllenme ve dış gelişme. Yani şöyle oluyor. Yumurtalar ve spermler su ortamında karşılaşıyor. Orada döllenerekten zigot oluyor ve yine yavru bireyde suyun içinde kendiliğinden difüzyonla almış olduğu besinler ve difüzyonla atmış olduğu boşaltım atıklarıyla besleniyor. Fakat burada başkalaşım dedik. Demek ki yumurtada bulunan vitellus miktarı, yani yumurtanın kendi besin dokusu gelişmesi için ona besin verecek olan dokusu demek ki yetersiz. Yetersiz. Yetersiz olduğu için kurbağa eksik doğuyor, kuyruklu doğuyor. Daha sonra büyüdüğü zaman da kurbağa kuyruğunu yavaş yavaş atıyor. Kurbağanın kuyruğunun atımında da hangi organel vardı? Lizozom organeli o bölgedeki hücreleri patlataraktan kurbağanın kuyruğunun atılmasını sağlar. Hemen 3 numara sürüngenlere geçelim. Sürüngenlerde kalın keratin pullar var. Kalın keratin pullar olduğu için deri solunumu, ter bezi yok. Demek ki derisinden su kaybetmeyecek sürüngenler. Aynı zamanda terlemeyle de yine su kaybetmeyecekler. Fakat bu kez deri solunumu da yapamayacak. Bu durumda akciğerleri nasıldır? Akciğerler yeterli yüzeylidir. Yine sürüngenlerin de soğukkanlı olduğunu hemen söyleyelim. Soğukkanlı canlılar. Çünkü bunlarda da kalpleri 3 odalı ama yarım perdeli. Biz bu yüzden şu yarım perdeden akılda kalsın diye 3,5 odalı diyoruz. Hani sürekli bir evrimsel geçirim var. Balıkta 2 idi, kurbağada 3'tü. Şimdi sürüngen kalbine hemen şöyle bir yine şematik olaraktan çizdiğimizde bu ikisi kulakçık, orta bölüm karıncıktır. Yine kirli kan ve temiz kan geliyor. Fakat bu kez bakınız ortada bir yapı var. Bu yapı yarım perde yapısı. Burada kirli kan ve temiz kan yine birbirine karışıyor. Fakat kurbağaya oranla daha az karışıyor. Ama karıştığı için yine buradan çıkan kanın niteliği karışık kandır ve doğal olarak da sürüngenler yine nasıldır? Soğukkanlıdır diyoruz. Şimdi burada hemen istisna canlımız var. Sol tarafa bunun gösterelim. Tekrardan başlığını ataraktan.
Timsah arkadaşlar burada istisna. Neden istisna? Hemen söyleyelim. Çünkü timsahın kalbi 4 odalı. Bakın timsah 4 odalı, yani tam perdeli bir kalbe sahip. Şimdi bunu çiziyorum. Buradan bakalım. Artık tam perde gelişmiş. Yani kalpte temiz ve kirli kan birbirine karışmıyor. Fakat damarlardan atıldıktan sonra vücutta ayrı ayrı dolaşmıyor. Özellikle suya girdiğinde Panizza kanalı var. Panizza kanalında T ve K, temiz ve kirli kan karışır. İşte temiz ve kirli kan karıştığı için yine vücutta karışık kan dolaşmakta ve yine timsahlarda soğukkanlı canlı olmakta. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar görmüş olduğumuz her üç grupta da ne var? Değişken ısılı olma durumu mevcut. Kalplerinin yapılarına bakarsak tam perdeyi gördük. Fakat birbirinden halen daha vücut içindeki dolaşımı ne yapamadık? Ayırt edemedik. Artık kuş ve memelilere gelelim. Burada bunlarla alakalı söylediklerimiz yeterli. Şimdi tahtayı tamamını siliyorum. Kuş ve memelileri göstereceğiz. Kuşlarda yine 4 odalı kalp var. Biliyorsunuz gagalaşma var, tüyler var. Hemen tahtayı silerekten derse devam edelim. Evet. 4 diyelim kuş ya da kuşlar. Arkadaşlar kuşlar gagalı, tüylü canlılar. Penguen de bir kuştur ve tüyleri yüzmek için özelleşmiştir. Ama penguen de bir kuştur. Uçabilirler, yüzebilirler ya da uçamayan deve kuşu gibi karada yaşayan yine türleri mevcuttur. Genelde karasaldırlar ama yüzebilen türleri olduğunu da artık biliyoruz. Gagalar sayesinde diş yok. Diş olmadığı için genelde besinlerini hızlı bir şekilde yutarlar. Fakat taşlı mide denilen taşlık bölgesinde yine parçalamayı yaparlar. Bu bir evrimsel gelişimdir kuşlar açısından. Tüylü oldukları için ter bezi yoktur. Kuşlar da çok fazla su kaybetmezler. Aynı zamanda boşaltım atıkları ürik asittir. Sürüngenlerin de boşaltım atıkları genel itibariyle ürik asittir arkadaşlar. Çünkü kurak ortamlarda yaşayabilirler. Kalplerine bakalım.
Kalpleri 4 odalı, temiz ve kirli kan vücutta ayrı ayrı dolaşır. Vücutta ayrı ayrı dolaşır. Vücutta ayrı ayrı dolaştığı için temiz ve kirli kan bu canlılar sıcakkanlıdır. Yani vücut ısısı sabit canlılardır. Vücut ısıları sabit olduğu için de soğukta da sıcakta da yine metabolizmalarını koruma eğilimindedirler. Ama kuşların metabolizması genel olarak yüksektir. Evde muhabbet kuşu besleyenler bilir. Muhabbet kuşunu elinize aldığınızda kalbinin çok hızlı bir şekilde attığını ne yapabilirsiniz? Hissedebilirsiniz. İç döllenme ama bu kez tıpkı sürüngenler gibi dış gelişme görülür. Arkadaşlar balık ve kurbağalar suda yaşadıkları için dış döllenme ve dış gelişme göstermekte. Fakat kuş ve sürüngenler döllenme içte olmakta, yani bir çiftleşme olmakta. Döllenme dişi vücudunda olduktan sonra döllenmiş yumurta dışarıya atılmakta. Gerekirse kuluçkaya yatılmakta ve yavru dışarıda geliştiği için, anne vücudundan dışarıda geliştiği için dış gelişme adını alıyor. Şimdi kuşların şöyle bir kalp yapısına da baktığımızda yine tam perdeyi koruyor. Kirli kan geliyor gidiyor. Temiz kan geliyor. Temiz kan vücuda veriliyor. Kirli kan temizlenmek üzere akciğere veriliyor. Kuşlarda zarsı bir diyafram vardır. Kuşların akciğerleri özel akciğerlerdir. Hava keselidir. Ve aynı zamanda kuşlarda kemik içleri boşluklu yapıdadır. Bu kemik içlerinin boşluklu olması da hem uçmada hafiflik ve kolaylık sağlamakta hem de aynı zamanda hava deposu olarak da kullanılmakta. Bu yüzden şuraya yazalım. Uçmada kolaylık diyelim. Solunum sistemi ile alakalı olarak akciğerlerin hava keseli olması önemli bir özelliktir. Sorularda bolca, sıkça karşımıza çıkacak. Öte yandan bunların boşaltım atıkları da yine ürik asit. Kuşlar da su kaybını engelleyen canlılardır. Çok uzun süre uçtukları için inip de bir yerde hadi su içelim tekrardan kalkalım demezler. Olabildiğince yol kat ederler. Genelde bu kanat yapıları hafiftir. Daha rahat çırparlar kanatlarını ve havanın belli bir böyle nasıl derler süzülme yasalarını kullanaraktan olabildiğince enerjiyi az harcayarak uçarlar. Gagalı, tüylü, tüy gagalı olduğu için dişi olmayan, kalpleri yine 4 odalı burada gösterdiğimiz gibi. Çünkü timsahta bu evrim tamamlanmıştı. Sıcakkanlı bir canlıdır. Bunu ilk defa görüyoruz burada. İç döllenme ve dış gelişmeyi ise daha önce gördük. Zaten sürüngenlerde mevcuttu. Yavru bakımı kuşlarda Oldukça gelişmiştir. Yavrularını bayağı bir süre besler, bakarlar. Daha sonra da ilk uçuşuna kadar da kontrol altında tutarlar. Şimdi geldik 5 numara memeliler sınıfına. Arkadaşlar memeliler sınıfı etrafınızda gördüğünüz, günlük hayatta görmüş olduğunuz kedi, köpek, işte köylerdeki inek, at, fare, kirpi, bunların hepsi memeli canlılardır. Neden memeli deniyor? Öncelikle onu söyleyelim. Yavrularını emzirirler. Yani bu durumda süt bezleri vardır. Yani memeli canlı memesi olduğu için memeli canlı zaten. Süt bezleri var. Aynı zamanda ter bezleri var. Yaşam yerine göre daha çok üreli olan, az da ihmal edilecek kadar az da olsa ürik asitli olarak da boşaltım atıkları gözlenmekte. Memelilerde akciğerler özel alveollü yapıdadır. Direkt soruda karşımıza çıktığında alveolü gördüğümüz an aklımıza memeliler gelecek. Olgunlaşmış al yuvarlar, olgunlaşmış al yuvarlar çekirdeklerini kaybederekten çekirdeksiz bir görünüme sahip oluyor. Eğer bu kelimelerde gelirse bu da memelilerde gözlenilen bir olaydır. Memelilerin süt vermesi en önemli özelliği. Olgunlaşmış al yuvarlar çekirdeksiz, akciğerler alveollü. Şimdi kuşlarda diyafram zarlıydı. İnsanlarda ise diyafram kaslı, yani memelilerde de kaslı. Özellikle bu şarkı söylemede diyafram kası çalışmaları vardır. Şan derslerinde falan bu tarz şeylerde diyafram kası geliştirilir. Kaslı olması oradan aklınızda kalsın. Kalpler yine 4 odalı. Yine temiz ve kirli kan birbirinden ayrı olduğu için memeliler yine sıcakkanlı. Hemen memeli kalbini de çizdiğimizde aslında kuş kalbinden çok bir farkı yok. Dolaşım sisteminde esas farkın ne olduğunu göstereceğim ama şimdilik şöyle bir aortu bu tarafa doğru çevirelim. Kuşta ise aort şu tarafa doğrudur. Yani biri sol, biri sağ yay yapmıştır. Bunları dolaşım sisteminde daha ayrıntılı olarak göreceksiniz. Bakalım memelilerle ilgili söylememiz gereken. Şimdi memelilerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de iç döllenme ve iç gelişme. Arkadaşlar balık ve kurbağa dış dış.
Sürüngen ve kuş iç dış. Memelide ise iç iç. Yani biz kendimizden düşünelim. Anne karnında gelişiyoruz ve tam olarak dışarıya çıkıyoruz. İşte memelilerde iç döllenme ve iç gelişmenin bir avantajı da budur. Yalnız yavru sayısı nispeten, özellikle yavru sayısı demeyelim de sperm ve yumurta sayısı diğer canlılara oranla daha az yapılır. Yani bir balıkta binlerce yumurta ve sperm dışarı atılırken, çünkü dış etkenler çok fazla bir şekilde onların ölümüne yol açıyor. Yine birkaç canlı doğuyor ama mesela insanda düşünelim, yavru bakımı çok maksimum, korunma çok maksimum, fakat aynı seferde en fazla 2-3 canlı doğabiliyor. Genelde de 1'dir bu sayı. Şimdi devam edelim. Memelilerde gelişme şekillerine göre şimdi iç döllenme, iç gelişme dedik. Üçe ayıracağım memelileri. Plasentalı memeliler, keseli memeliler ve bir de ilginç bir özellik karşımıza çıkıyor. Yumurtlayan memeliler. Önce şu yumurtlayan memeliyi hemen bir çözüme kavuşturalım. Arkadaşlar bu yumurtluyor. Yani yavru dışta gelişir. Ama süt bezleri var, memesi var yani. Yavrusunu emzirir. Yani biz iç döllenme, iç gelişme diyoruz bir genel özellik olarak ama istisna bir canlımız burada mevcut. Bu canlımız bizim örneğimizde verelim. Ornitorenk. Mutlaka araştırın, bu canlıyı görün. Ördek gagası olan böyle bir foku andırıyor, kunduzu andırıyor. Keseli memelilere en güzel örnek kanguru. Ben bu keseli memeli olayında arkadaşlar diyorum ki prematüre doğumun doğada doğal yolla olmuş hali. Mesela bir bebek eğer erken doğarsa, 6-7 aylık doğarsa onu küveze alırlar ve uzun bir süre küvezde kalır. İşte orada saf oksijen verirler, serum yoluyla beslerler ki tam böyle ergin doğum haline gelsin ki ondan sonra anne kucağına verirler. Kanguru yavrusunun doğumundaysa kanguru açıkçası o kadar büyük bir hayvandan parmak kadar solucan gibi pembe bir canlı çıkıyor. Tırmanıyor ve keseye giriyor. Kesedeki memeden emerekten orada gelişiyor. Yani burada yavru kesede gelişir. O yüzden keseli memeliler diyoruz. Tek örnek kanguru değil tabii ki. Keseli ayı, keseli sincap da var burada. Bunun da demek ki plasentası, plasenta yok burada.
Zaten olsaydı plasentalı memeli olurdu. Demek ki vitellus da çok yeterli değil. Vitellus yeterli olmadığı için canlı gelişmeden çıkıp daha sonradan ne yapıyor? Kendini geliştiriyor. Plasentalı memeli ise en bilinen örneği kendimiz. Plasenta dediğimiz şey bizim göbek bağıdır arkadaşlar. Plasenta göbek bağıdır. Yani tam gelişmiş canlı doğar. Tam gelişmiş canlı annenin içinde gelişir. Beslenmesini anneden yapar. Çok az bir <clears throat> miktar vitellus vardır. Daha sonra göbek bağı oluşur ve gelişim tamamlanır. Şimdi hemen bu konunun sonuna gelmişken bir örnek soruyla, daha doğrusu örnek yorumlarla bu konuyu da şöyle bir bitirelim. Daha sonra bununla alakalı soru çözümlerinde karşımıza çıkacak şeyleri zaten ben göstereceğim. Şimdi arkadaşlar soru şu. Şekildeki kalp yapısına sahip bir canlı için 1. Sıcakkanlı. 2. Soğukkanlı. 3. Dış döllenme. 4. İç gelişme. Kesin olarak söyleyebileceğiniz bir yorum var mı şu dördü arasında? Ben bakıyorum, göremiyorum. Ama olabilirlik dersek sıcakkanlı olabilir. Çünkü kuş ve memeli kalbi 4 odalı. Hayır, soğukkanlı olabilir. Çünkü istisna olan timsah, kesinlikle unutmuyorsunuz, soğukkanlı. Dış döllenme hiç olamaz. Çünkü dış döllenme balık ve kurbağada var. İkisinin de kalbi 4 odalı değil. İç gelişme olabilir. Çünkü memeli olma ihtimali var ama kesinlik hiçbirinde yok. Evet arkadaşlar, bu sayede sınıflandırma konusunda bir bölümünü bitirmiş olduk.